Bugün sabah Süleyman Özışık'ın kabrindeydim. Ümraniye'de Kocatepe Camii'nde Özışık ailesinin kabristanlığında bundan 2 gün önce cumartesi günü defnedilen Süleyman Özışık abimin kabrine gittim, ziyaret ettim. Cenazenin haberini aldığım zaman Rize'deydim. Cuma günü gece uçağıyla Rize'ye geçtim. Rize'de 2 günlük bir program hazırlamıştım. Hem bizim şirketimizde görev yapan Fatih kardeşimle Kübra kardeşimin düğünü vardı Rize'de. O düğün merasimine katılmak için 2 günlük bir Rize'de program yapmıştım. Ve cuma gecesi saat işte 11.30-12 gibi Rize'ye indim ve telefonumu açtığım zaman Süleyman Özışık abinin vefat haberini öğrendim. Ardından gece biraz uğraştım, gündüz de uğraştım hani cenazeye İstanbul'a gelebilmek için. Ama yaz ayı olması hasebiyle biraz da turizm sezonunun da yoğunluğu nedeniyle Rize'de aynı gün uçak bileti bulma imkanımız olmadı. Bilet yoktu. Onun için de cenazeye katılamadık. Özışık ailesini Hadi abiyi aradım ve başsağlığı taziyelerimi ilettim. Ardından da dün İstanbul'a geldik. Öğleden sonra canlı yayına katıldık ve bugün sabah da erkenden kalkıp Süleyman abinin Kocatepe'deki mezarlığına gittim ve orada hem Yasin'imizi okuduk, hem dualar ettik, Kur'anlar okuduk, hem de böyle Süleyman abiyi biraz düşündüm. Şimdi Süleyman Özışık kimdir sorusuna herkes istediği gibi cevap verebilir. Ama ben Süleyman abiyi tanıyan, onunla muhabbeti olan ve onunla birçok konuda fikir alışverişinde bulunan, belli bir zaman dilimini onunla geçiren iyi bir dost, iyi bir arkadaş olarak ben Süleyman abiyi şöyle tarif edebilirim. Süleyman abi Müslüman bir adamdı. Süleyman abi Allah düşmanlarıyla ve vatan hainleriyle son nefesine kadar mücadele etmiş ve ümmet millet davasının kadim, yiğit, cesur adamlarından bir tanesiydi. Cenab-ı Hak ona bir yetenek vermişti ve Süleyman Özışık da o yetenek doğrultusunda Allah'ın davasına hizmet etti. Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. Diyor ki biz size belli başlı yetenekler, meziyetler veririz ve size ne verirsek sizi oradan imtihan edeceğiz diye. Süleyman abiye bir yetenek vermişti. Çok güzel cümleler kuran, güzel araştırmalar yapan, kalemini güzel oynatan bir yeteneğe sahipti ve o da bu duruşunu, bu yeteneği ömrünün sonuna kadar Allah rızasını, millet davasını ön planda tutarak tamamladı onu. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bugün kabre gittiğim zaman Süleyman Özışık'la alakalı hani böyle biraz tefekkür ettim, biraz düşündüm. Süleyman abinin kıyameti koptu. O artık bu fani dünyadan o ebedi olan aleme göç etti. Rabbim menzilini açık etsin. Bu dünyada çekmiş olduğu çileler, bu dünyada vermiş olduğu mücadele onun yoldaşı olsun inşallah. Zerre miskal Bir kardeşi olarak, bir dava arkadaşı olarak zerre miskal hakkım varsa helal olsun. İnşallah o da bize hakkını helal etmiştir. Süleyman Özışık ömrü hayatı boyunca mücadele etti. Bir dönem kendisiyle özellikle pandemi döneminde daha yakın program yapma imkanı bulmuştuk. Hadi Özışık'ın YouTube kanalında Perde Arkası diye böyle bir 3-4 ay süren programlar yaptık Süleyman Özışık'la ve o süreç esnasında da Süleyman abiyle daha yakından tanışma ve daha yakın çalışma imkanı buldum. Kendisi cumartesi günü Ataşehir'den yolculandı ve Ümraniye Kocatepe mezarlığında da defnedildi. Bu herkesin sosyal medyada, haberlerde, ötede beride duyabileceğiniz genel bir bilgi. Mezarın başındayken şunu düşündüm. Dedim ki bu dünya vefasız bir dünya, bu dünya nankör bir dünya ama bu dünyanın vefasız, bu dünyanın hatırsız ve bu dünyanın nankör bir dünya olduğunu Süleyman abinin mezarı kabrinde, yani o mezarı başında bir kez daha yeniden hatırladım onu. Daha doğrusu o gerçekle bir kez daha yüzleşme imkanı buldum. Süleyman abi geçtiğimiz dönemde Türkiye'de siyasi ayak oyunlarının olduğu, işte birilerinin özel çabalarıyla ve algı oyunlarıyla kurduğu bir tezgah vardı. Sedat Peker üzerinden kurulan bir tezgah vardı ve o tezgahta da o çalışmanın çok daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için birkaç figürün üzerine oynadılar ve o figürlerin üzerinde oynarken de işte Hadi Özışık'ın Sedat Peker'le olan işte görüntülerini yayınladılar. Onun üzerinden işte Veys Ateş'i olayın içerisine kattılar. Yok işte bilmem ne Baran Korkmaz mıydı neydi, bir tane adam vardı, onu aldılar mevzuya. İşte sanatçı sepetçi takımını koydular. Süleyman Soylu'yla olayı köpürttüler ve çok güzel bir algı tezgahı kurdular. Ardından da sosyal medya ortamlarında bunu milyonlarca insana izlettiler. O esnada da özellikle Hadi Özışık'ın üzerinden bir yol yürümeye çalışan birileri o kampanyaya, o itibar suikasti çalışmasına Süleyman Özışık'ı da dahil ettiler. Süleyman Özışık'ın evladının düğününde işte gönderilen bir hediye videosunun üzerinden Süleyman Özışık'ın bunca sene herkesin böyle suspus kenarlarda köşelerde durduğu bir dönemde özellikle 17-25 Aralık, yani Gezi olayları 17-25 ve sonrasında da 15 Temmuz'a devam eden o sürecin içerisinde hiç kimseden korkmadan, hiç kimseden çekinmeden bütün televizyon kanallarında, işte siyaset programlarında, sosyal medyada, sahnelerde, konferans alanlarında Süleyman Özışık Allah'ın davasını ve ümmet millet kavgasını orada veren birisiydi. Lakin bizim bizden dediğimiz, bizim ismen cismen tanıdığımız, selam verdiğimiz, aynı sofralarda oturduğumuz, aynı cephede birlikte mücadele ettiğimiz arkadaşlarımız Süleyman Özışık'la alakalı ortaya atılan bu algı çalışmasına maalesef ilk tav olan ve o doğrultuda hareket eden yine bizim Oldu. Süleyman Özışık'a bedel ödettirildi. O bedeli de biz ödettik ona. Biz onu yalnızlığa terk ettik. Biz onun adamlığından, mücadelesinden taviz verdiğini düşündük. Ama Süleyman Özışık hasta olmasına rağmen ve çok kahredici bir sürece girmesine rağmen durduğu yerden hiç ayrılmadı. Son nefesine kadar ki seçim sürecinde irtibat kurma imkanımız olmuştu. O dönemde hayıflandığı nokta, hani bir seçim var, bir mücadele var, bir kavga var ve bu ülke için, bu millet için, bu ümmet için belki de en kritik sürecin içerisinde ben hastanede yatakta yatıyorum ve bir şey yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor diye sızlanan bir adamdı. Süleyman Özışık Müslüman bir adamdı. Sosyal medyada 3-5 tane FETÖ köpeğinin ve Müslüman camiadan ne zaman birisi vefat etse ona küfretmeyi, ona hakaret etmeyi, ona saldırmayı modernlik zanneden, medeniyet zanneden ve haklı bir söylem olarak onu kendinde gören tipler Süleyman Özışık'a da öyle ağza alınmayacak şeyler yazdılar. Ama Süleyman Özışık son nefesine kadar kendisini yalnızlığa iten ve sahipsiz bir şekilde bırakan kişilere dahi sitem etmedi. Bir şey söylemedi ve bu dünyadaki yolculuğunu tamamladı ve göçtü ebedi aleme. Bildiğim şey şu: bu dava için mücadele eden adamlar ilk başta yolu yalnız yürüyeceklerini ve hayatlarını yalnız bir şekilde tamamlayacaklarını kabul edip bu yola girmesi lazım. Bizim derdimiz 3-5 tane milletvekili veyahut da işte 5-10 tane daire başkanı, bilmem genel müdür, bakan, belediye başkanı bizi takdir etsin, bizi beğensin, bizi alkışlasın diye biz burada mücadele etmiyoruz. Biz burada Allah'ın rızası doğrultusunda bir mücadele veriyoruz. Benim doldurduğum yer siyasi bir mücadele cephesi ve bu cepheden mücadele ediyorum. Bu işin sonundaki eğer bir mükafat varsa da o mükafatı da yalnızca Allah'tan bekliyoruz. Başka hiç kimseden, hiçbir kuldan bir şey bekleme, bir şey talep etme gibi bir durumumuz yok. Ve Süleyman Özışık'a Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Ve bütün Özışık ailesine Allah'ım sabrı cemiller niyaz eylesin.